Sevgili hanımlar, lazer epilasyon da gelen sorulardan bir tanesi. Ne soruluyor daha çok? Lazer epilasyon kısırlık yapar mı? Lazer epilasyon zararlı mı? Lazer epilasyon yumurtalıklarımı işler mi? Lazer epilasyondan dolayı başıma bir iş gelir mi? Evet, lazer gerçekten önemli bir teknoloji. Lazerlerin de farklı modelleri var. Lütfen öncelikle yine bir cildiye uzmanı ile konuşarak hangi aletle lazer yaptırdığınızı bilerek başlayın. Bazı aletler küçük kıllara işe yaramıyor, bazıları küçükleri daha da coşturuyor. Bazen de bir yıldır lazere gidiyorum, hiçbir sonuç alınamadı diyerek geliniyor. Lazer diyerek geçmeyin. Mutlaka bu işi bilen, düzgün yapan kişiler için araştırmanızı daha derinleştirin. Sadece yazılmış yorum veya sadece beğeniler üzerine gitmeyin. Kadın doğumcunuza, cildiye uzmanlarına bu konuyla ilgili bilgilendirme ve danışma için başvurun. Ondan sonra kararınızı verin. Lazer asla yumurtalıklara veya kızlık zarına veya genital bölgeye hasar vermez. Doğru yapıldığında, düzgün profesyonel ellerde yapıldığında hiçbir zararı yoktur. Lazerle tüylenmenizin, genital bölge temizliğinizi sağlayamıyorsanız eğer, yani kıllanmanın önüne geçemiyorsanız hormonal bazı sorunlar olabilir. O zaman lazeri yaptıran kişilerle bu konuda konuşarak gerçekten buna ihtiyacınız olup olmadığının farkında olarak bir jinekologla polikistik over üzerinden de yine polikistik over misiniz, kıllanma ile ilgili bir sorun var mı, bunların araştırılması üzerine yine bir başvuruda bulunmakta fayda var. Lazer epilasyon genital bölgede yumurtalık hasarı yapmaz.